Herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılı mısır hasadımız hayırlı uğurlu olsun. Şu an dördüncü parçadayız. Dördüncü parçaya biçiyoruz. Tarlamız altmış dekar. Makinemiz iki bin on üç model elli yetmiş. Mısır tablamız Aktürk iki bin on bir model. Şu yandaki burgular sonradan takma. Tablamız çok güzel. Fazla çalışmamış. Makinemizi yeni aldığımız için tablamızı da yeni aldık. Şu an ikinci makinemiz iki bin on iki elli yetmiş çekirdek biçiyor Eskişehir'de. Biz şu an Konya'nın e, Yunak ilçesinde mısır hasadını gerçekleştirmiş bulunmaktayız. E, mısırlar bu sene düşük. Geçen seneye göre verim biraz daha az. bin üç yüz, bin dört yüz ve iki ton arası mısır bekliyoruz inşallah. Şu anki biçtiğimiz mısır bir buçuk ton yapıyor. Şu an zayıf tarafını biçiyoruz bir buçuk ton. bin altı yüz, bin yedi yüz ortalaması bin altı yüz, bin yedi yüz bekliyoruz burada. Biçerimiz e, iki bin on üç model elli yetmiş dekarda üç litre geçiyor şu anda. üç litre yapıyor. Geçiyor hatta. Piyasa fiyat belli değil mısır biçimi. Kurtlar sofrası olduğu için fiyatı açıklayamıyoruz. Ama piyasanın e, beş on lira aşağısından çalışacağımıza eminim. Sırf e, yamyamlara dert olsun, iş varsın para kazanmayayım, dost kazanayım. Benim için para önemli değil, dost önemli. Şu an belki bu şekilde şey görmemişsinizdir. Tarla sahibimiz Ali Ayaz kardeşim. Belki hayatınızda böyle bir biçim görüyorsunuz ilk defa. Yunak'ta sadece geriye bir isim bırakacağız: Reis Biçercilik.
Arkadaşlar şirketimizin ismi Biçerci Reis. Ee, Biçerci Reis'in şu anda şirketinde iki adet biçer bulunmakta.
Allah'ın izniyle dört biçerle ekin sezonuna girmeyi düşünüyoruz.
Arpa buğday sezonuna dört biçerle girmeyi düşünüyorlar.
iki bin yirmi üç yılında.
iki bin yirmi üç arpa buğday sezonuna.
Biçerciler ne kadar da para kazanmadım dediyse geçtiğimiz sezon en kötü ihtimallerde hiç çalışmadım dese üç yüz bin T L para kazandı. Yani kimse ağzını götünü bükmesin. Yok ben para kazanamadım, yok şey yapamadım, yok yattım. Yatan insan üç yüz bin T L para kazandı. Yatan insan. Keyfe keder çalışan insan. Biz geçen sene beş makine çalıştık. Ee, bizim bir makinemiz vardı. Ee, geri kalanlar ortaktı. elli bin dekar yer biçtik geçen sene. Makine başı altı yüz yedi yüz bin T L düştü. altı yüz yedi yüz bin T L de bu devirde güzel para yani. Paranın kıymeti yok ama güzel para. Bu iki bin on üç makine, makineyi e, bir ay oluyor olmayalı yüz on bin euroya aldık.
Aktürk mısır tablası iki bin on bir model. Yine söylüyorum arkadaşlar. yüz seksen beş T L mal oldu bize. Getirip e, bakımlarınızı kendim yapıyoruz. Her yıl düzenli olarak biçer döverlerin bakımı.
Makinelerin maliyeti ne kadar yüksek gözükse de e, çalışmalarına göre o kadar yüksek bir meblağ değil bence. Öyle düşünüyorum. Yanlış mıyım Halil İbrahim Bey?
Çok haklısınız efendim. Yani parça çok pahalı şu an. Ustalık da pahalı. Biz doğma büyüme bu işin içinde olduğumuz için e, anlıyoruz. Elimizden anahtar tutuyor, açıyoruz, söküyoruz, dağıtıyoruz, topluyoruz. Yapıyoruz bir şeyler ya.
Kaç yılından beri bu işi yapıyordunuz?
Babam gibi yirmi beş senedir beri bu işi yapıyor. Ben de dokuz sekiz yaşından beri bu işin içindeyim. sekiz yaşında amcama biçer bakımı yaparken yardım ediyordum. Anahtar getir.
sekiz yaşından beri yapıyorsunuz.
Evet.
Şu anda kendiniz yirmi iki yaşındasınız.
Evet, şu an kendim yirmi iki yaşındayım.
Peki e, hatırladığınız kadarıyla hangi makineyle başladınız?
Ee, sekiz bin kırk vardı bizde. Gömme elevizyon çok e, kaç model olduğunu hatırlamıyorum da seksen altı olması lazımdı.
seksen altı model gömme Elazığ sekiz bin kırkla başladınız yani. Yani hatırladığınız kadar.
Evet, çok güzel bir makineydi. Evet.
Daha öncesi peki
Daha öncesi ondan sonra sekiz bin, iki bin on dörtten yana e, iki bin on sekize kadar T C vardı. iki bin beş
T C elli altı iki bin beş model.
T C elli altı iki bin beş model. Üstüne makine tanımam çok temizdi. Ee, bazı sıkıntılardan dolayı sattık onu. Yani artık e, zamanı gelmişti, değişme, değişim zamanı. Çok temiz makine, alan hayrını görsün. Yani alan da şu anda muhakkak memnun kalmıştır. Çok temiz kullanıyorduk makineyi.
Evet.
Ondan sonra iki bin e, bir sene biçerciliği bıraktık, yapmayacağız dedik. Ben dayanamadım yine. İki sezonda şoför gittim Eskişehir çifterlere. Ben şoför gittim, e, zar zor babamla kavga bela. Baba gideceğim edeceğim yok, o gitme gitme. Hastalık olmuş bu iş bizde. Hastalık yani yapamıyoruz.
Yani bu meslek e, hastalık diyorsunuz öyle mi?
Evet, para kazanmak kimin umurunda, hastalık yani bağımlılık olmuş. Aynı sigara gibi. Sigara içmeden nasıl duramıyorsanız bu da öyle bir şey.
Evet, siz de biçercilik yapmadan duramıyorsunuz öyle mi?
Duramıyoruz asla. Depomuz da şu an doldu.
Evet, şöyle depoyu da gösterelim. Ee, burada
Bak pirinç gibi çıkartıyor maşallah. Usta ayarı verdi yirmi filan.
şöyle dışarıdan da size depoyu göstereyim arkadaşlar. Şöyle depomuz dolmuş bulunmakta.
Diğer makinemiz üç bin beş yüz lira çekirdek biçti. Allah'ın izniyle bugün gelmezse yarın o da yola çıkıp gelecek. İşlerimiz sıkışıyor şu an. Müşteriler biraz sıkıştırıyor. Herkes şu an gün veriyor. Allah'ın izniyle hakkından geleceğiz. Yapacağız.
Evet Halil İbrahim Bey, var mı izleyicilerimize söyleyeceğiniz başka bir şey?
Ee, herkes kendine iyi baksın. Dikkatli olsun.
Bol bereketli bir sezon dileriz.
Yani biçercilik iyi bir meslek değil. Tozun, pisin, kirin içinde iyi meslek değil. Sosyal yaşantı sıfır.
Ama yaşamasını bilene sosyal yaşantı on numara.
Ama ama biz seviyoruz. Bu işi biz seviyoruz. Tozu, kiri, pası biz seviyoruz. Şş, alışmışız.
Evet, herkese iyi günler. Kendinize çok iyi bakın.
Tırda çekti.